Ben Ümmet Alaca. 1976 yılına geldiğimiz İstanbul'da böyle bir sektör ortaya çıkması gerekti, ihtiyaç oldu. Ve bu ihtiyaçları görerek de Türkiye'deki ilk defa çelik kapı üretimine başladık. Her evde bir tane kapı olması gerekir. Çift kapıyı yapmak hem kötü hem de sağlıklı değildi. Biz tek kapıya çevirdik. Tek kanat kapı üzerinden yola çıktık. Ve 76'dan başladığımızda önce kapıyı tasarladık, yaptık. Ardından merkezi kilitler koyduk. Ardından mobilyaları kapladık. Yani hem estetik hem güvenlik ikisi bir arada yapmaya devam ettik. İkisine özellikle dikkat ettik. Çünkü içimizdeki yenilik aşkı çok farklıydı. Üretimimizi ayda bir kapı yapmaktan 1000 kapı yapmaya kadar götürdük. Dünyada 22 ülkeye ihracat gerçekleştirdik. Bu arada bütün üretimlerimizi gerçek anlamda en üst seviyede gayret ettik ki en kaliteli malzemeyi kullanmaya, en iyi sistemleri yapmaya. Tasarım ekiplerimiz gerek model tasarımları, gerek güvenlik tasarımları üzerinde çalıştı. Üretim standartlarımızda komple çelik kasadan sağlam bir kasa ve yine bütünüyle monoblok gövde dediğimiz sistemde kanadın metalden yapılması. Bunu destekleyen çift lastik conta, dört tarafından sarılmış vaziyette ses, toz, kokuyu alan, pisliği geçirmeyen sistemleri burada uyguluyoruz. Ne yaptık? Çelik kısmını yaptıktan sonra komple bir çelikçi ortaya çıktı. Ve ardından bunu elbise giydirir gibi mobilyasını giydirmeye başladık. İstediğimiz cins, meşe, ceviz, maun, gül ve yüzlerce kaplama çeşidinden, doğal kaplama çeşidinden bu kapıların üretimine geçtik, başladık. Verniklerimiz tamamen doğal, yine çevreye sağlıklı olan verniklerle renklendirdik, koruduk ağaçlarımızı ve size özel üretimi gerçekleştirdik. Bitti mi? Ölçünüzü biz aldık yerinden. Size özel tasarladık, size özel yaptık. Ve montajını da gerçekleştirdikten sonra ne yaptık? Zaten kapınızı mekanik kullanıyorsunuz.
Peki farklı bir şey kullanmak ister misiniz diye yıllardır hep sorarız. Biz yaklaşık 30 sene önce parmakla açılan sistemi de gerçekleştirdik. Parmaklarınız anahtarınız oldu. Cep telefonunuz anahtarınız oldu. Gözünüz, yüzünüz anahtarınız oldu. Gördüğünüz gibi tutkunlar hem mekanik hem elektronik olarak bunları gerçekleştirdi. Yeter mi? Hayır, yetmez. Neler var? Bunu yaptık taktık. Bunun yıllar süren servis hizmetleri de var. Kendi araçlarımızda montajını gerçekleştiriyoruz ve 2 yıl boyunca da her türlü garantiyi veriyoruz. Bu garanti kapsamı içerisinde de 7 gün 24 saat kesintisiz hizmet verebiliyoruz. Çilingir hizmeti, kapı bakım hizmeti rahatlıkla bizim gerçekleştirebildiğimiz sistemlerin bazıları diyebiliriz. Fransa, Belçika, Almanya, burada Bulgaristan, Yunanistan komşularımızdan, Irak, İran, Gürcistan, Azerbaycan, sayamadığımız onlarca daha ülke. Ha, Afrika'yı da unutmayalım. Orada yine kaliteli isteyen bütün müşteriler bizleri tercih etmeye devam ediyor. 40 yıldır buradaydık. Yine burada olmaya devam edeceğiz.